Takipçilerimin hikayelerini anlatıyorum. Takipçim üniversite yıllarında bir kızla tanışıyor. Hali vakti yerinde oldukça güzel, eğitimli bir genç kız. Bizim çocuk da kendini geliştiren, eğitimine önem veren birisi ama hayat koşulları tabii ki de onun için pek kolay değil. Yaşadığı sıkıntılardan dolayı zamanında ihtiyaçlarını karşılamak için borçlanmış. Kredi çekmiş ama borçlar bir noktada katlanmış bayağı. Ama bir yandan da ilişkisine, kız arkadaşına vakit ayırmaya, sürprizler hazırlamaya çalışıyor tabii. Neyse gel zaman git zaman bunların yaşları ilerliyor. İş sahibi oluyorlar. İlişkileri de gayet güzel ilerliyor. Tabii kızımız da her şey yolunda olunca sevince de doğal olarak evlenmek istiyor. Bizim oğlana yavaş yavaş dile getiriyor. Çocuk zaten hayatının aşkını bulduğundan emin. İşi olsa dahi zamandaki borçları kapatmak kolay olmadığından ve bankalarla da bu durumlardan dolayı arası pek iyi olmadığı için bu şekilde evlilik yoluna girmeye pek cesareti de yok açıkçası. Çocuk kara kara düşünüyor ne yapsam ne etsem diye. Neyse bir gün iş arkadaşlarıyla böyle sohbet ederken İnteraktif Kredi'nin kredi güven raporundan haberdar oluyor. Raporda 499 TL'ye aldığınız bir hizmet. Kısaca bankalarla aranız pek iyi değilse bu durumu nasıl düzelteceğinizi, kredi notunuzu yükseltecek bir rapor hazırlıyor size. Çocuk da işte bu rapor sayesinde kısa sürede toparlıyor. Sonrasında kız arkadaşına evlilik teklifi ediyor ve böyle çok güzel bir kutlamayla evleniyorlar. Hikayeyi anlattığı mesajın altına da çok güzel bir aile fotoğrafını ekleyip yollamış bana. Maşallah gerçekten çok tatlılar. Makyajım bitti, hikaye de bitti. Herkesin hikayesi çok farklı. Sizin durumunuz da farklı olabilir. Ancak bu finansal konuların daima bir çözümü olduğunu, bankalardan umudunuzu kestiğiniz anda aktif krediyle durumlarınızı sıfırlayıp daha iyi bir hale gelebileceğinize bizzat şahit oldum. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.